Hepinize merhabalar. Bugün sizlerle yeni aldığım bu minik defterle prenses çizeceğim. O zaman başlayalım. Buradan böyle çırt çırtıyla açıyoruz. Ben buraya çizmiştim bir tane. Çok garip oldu. Ben beğenmedim. Şurada nokta olduğu için buraya geçelim. Ben oraya başka bir şey yapalım. Şimdi ilk şöyle bir kafa yapıyoruz. Ama şurayı şey yapmıyoruz. Sonra böyle hop böyle. Sonra buradan gözlerini yapıyoruz. İstediğiniz şekilde göz olur. Benimki birazcık saçma oldu ama neyse. Sonra yüz yapalım. Burun da yapalım şöyle minik. Gövdesine geldim. Böyle yapıyoruz. Sonra ellerini yapıyoruz. Parmak garip oldu. Sonra böyle gidiyoruz ve gene aynı yere geliyoruz. Sonra buradan birleştiriyoruz. Sonra hop eteğini yapıyoruz. Sonra saçlarına geldim. Saçlarını da ellerine doğru yapıyoruz. Ve bitti. Arkadaşlar siz istediğiniz şekilde boyayabilirsiniz ama ben şimdi boyamayacağım. Böyle kalsın. Videomuzu beğendiyseniz abone olup like atmayı unutmayın. Görüşürüz.